Sebastian Vettel, Formula dünyasının tanıdığı en büyük isimlerden biri. Almanya'dan çıkan altın pilotların belki de en iddialısı. Emekliliğinden bu yana en büyük motorspor organizasyonunda bir şeyler hep eksik gibi hissediliyor. Oysa bu spordan ona benzemez daha kimler geçti, ne etkiler bıraktı. Yine de Vettel bu sektörün başlarda yaramaz çocuğu, sonlara doğru da abisi olarak büyük bir iz bıraktı. Öyle ki doğup büyüdüğü Heppenheim kasabası adını temsili olarak Vettelheim olarak bile değiştirdi. Okulu sevmeyen bu haylaz çocuk eğitim kurumlarını korkunç yerler olarak nitelendirdi. Küçükken hep 3 idolünün olduğunu ve üçünün de adının Michael olduğunu duymuşsunuzdur. Bunlar sırasıyla Michael Jordan, Michael Jackson ve Michael Schumacher. Listede şüphesiz en ilginç duran isim Michael Jackson olsa gerek. Vettel'in telsizden takıma yaptığı serenatlar meşhurdu. Bu serenatların kaynağı ise işte buraya dayanıyor. Ergenlik çağlarında birkaç kaset kaydettiğini ve sesini beğenmediği için bunları yok ettiğini de belirtmişti. Alman canavarı Vettel daha sadece 3 yaşındayken karting yapmaya başlıyor. Pek çok turnuvada adını duyurmasının ardından 12 yaşında Red Bull Akademisi'ne katılıyor. O dönemlerde ise Red Bull'un formula takımı bulunmuyor. Takvimler 2004'ü gösterdiğinde BMW pilot olarak katıldığı turnuvada 20 yarışın 18'ini kazanmıştı. Kulislerde artık adı yankılanıyordu. Formula 1'e uzanan kariyerine sadece birkaç basamak kalmışken önce Williams ve daha sonrasında da BMW ile test sürüşü yapma fırsatlarını yakaladı. Bu dönemde kırdığı rekorlardan iki tanesini listeye ekleyecekti. Bunlardan ilki 19 yaşında test yapan ilk pilot olmasıydı. İkincisi ise pit çıkışında hız sınırını aşarak aldığı ceza ile kariyerinde en hızlı cezayı almaya başaran pilot olarak kayda geçmesiydi. Bu iki epik rekorun da Türkiye'de yapılan antrenman turlarında elde edildiğini de söyleyelim. Aynı sene içerisinde BMW Sauber pilotu Robert Kubica büyük bir kaza geçirdi. Bu felaket Vettel'in en büyük fırsatlarından biri oldu. Geçici de olsa ilk Grand Prix'sine çıkan genç yetenek 7. başladığı yarışı 8. sırada bitirerek o zamana kadar puan kazanan en genç pilot olarak bir rekor daha kaydetti. Bu rekoru güncel olarak ise Hollandalı Max Verstappen elinde tutuyor. Tekrardan 2007'ye dönelim. Sebastian Vettel'in tek yarışlık performansı ona aynı sene içerisinde Toro Rosso'da bir koltuk kazandırdı. Çaylak sezonu ile birlikte spot ışıklarını üzerine çekmekten geri durmadı. Sert yarışıyor, her koşula adapte oluyor, belki de yıllar sürecek tecrübeyle sergilenecek hareketleri çok basit şekilde gerçekleştiriyordu. Ya da belki de basit gösteriyordu. Kimilerine göre başarının temel prensibi komplike işleri basit yansıtmakta saklıydı. Yağışlı İtalya yarışındaki istikrarlı sürücü sonucunda kariyerinin ilk Grand Prix'sini kazanan Vettel rekorlarına bir yenisini daha ekledi. Artık bir yarış kazanan en genç Formula 1 pilotuydu. Toro Rosso takım yöneticisi Gerhard Berger, Vettel'in sadece bu yarış ile kalmayacağını, dünya şampiyonluğu hatta şampiyonlukları kazanacağını ifade eden bir açıklamada bulunmuştu. Yanılmadı da. İstikrarlı yükselişinin ardından Almanya'da tekrar Formula rüzgarları esmeye başladı.
Michael Schumacher'ın emekliliğinin ardından ülkeyi temsil edecek yeni birinin yolunu gözleyen Almanlar aradıklarını Vettel'de buldular. Hatta öyle ki ona Bebe Schumi lakabını bile taktılar. Takvimler 2009'u gösterdiğinde ise Sebastian Vettel artık Red Bull takımına terfi etmişti. 2009 senesi Formula açısından bazı sağlam değişikliklerin yapıldığı bir dönemdi. Bunun yanı sıra Red Bull ekibi teknik yöneticileri Andrew Newey'e de fazlaca güven duyuyordu. Fakat işler beklenildiği gibi gitmedi. Jenson Button Brown Mercedes ile şampiyonluğu alırken Vettel ise 11 puan arkasında ikincilikle yetinmek zorunda kaldı. 2010 senesi ise bambaşka bir yıl olacaktı. Sezon içindeki rekabetin ne kadar keskin olduğunu anlamak için mücadele içindeki pilotlara şöyle bir bakalım. Fernando Alonso, Lewis Hamilton, Jenson Button ve Sebastian Vettel. Savaş meydanı gibi bir Abu Dhabi yarışından sonra Alman pilot sadece 4 puan ile Alonso'nun önünde yılı kapatmıştı. Hepimizin bildiği o epik telsiz konuşması da işte bu yarışın ardından tarihe geçmişti.
Sebastian Vettel, you are the world champion! The world champion, well done, enjoy it! You are the man!
Kendisi bir yeni rekor daha elde ederek Formula 1 şampiyonu olan en genç isim oldu. Takip eden yıllarda yani 2011, 2012 ve 2013'te Vettel dominasyon dediğimiz kavramı sonuna kadar hissettirdi. Kural dinlemeyen, sınır tanımayan, limitleri sonuna kadar zorlayan biri olmaktan geri durmadı. Takım arkadaşı Webber'le olan rekabeti, daha doğrusu sözde rekabeti, İstanbul'da yaşanan tırnak içinde muazzam kaza ve ardından gelen Multi 21 olayı ile takım içi ipleri gerdi. Fakat Vettel eve şampiyonluk kupası getirdiği sürece sorun yoktu. Ta ki 2014'e kadar. Hiçbir Formula 1 takipçisinin reddetmeyeceği üzere Webber pek de üst düzey bir pilot değildi. İkinci pilot olmak için yaratılmış gibi çok fazla risk almayan, sınırlarını bilen bir karakter olarak tanındı ve bu çizgide kariyerini noktalandırdı. Koltuğunu devrettiği Daniel Ricciardo ise o dönem için farklı bir imaj yarattı. 2014 sezonunda gelen yeni kurallar neticesinde Red Bull takım olarak hali hazırda araç bakımından tökezledi. Vettel de Ricciardo'nun bir hayli gerisinde kaldı. Red Bull'da tüm bunlar yaşanırken Lewis Hamilton ve Mercedes, Niki Lauda, Toto Wolff gibi isimlerin önderliğinde yeni bir dominasyon başlatıyordu. Vettel artık eve ekmek getiremiyor, Pilotlar Şampiyonası'nda ancak 5. sırada yer alabiliyordu. Fakat bu durum onu hiç üzmedi. Çünkü bu başarısız sezonun ardından onun bütün F1 tutkusunu oluşturan takımdan bir teklif gelmişti. Tahmin edebileceğiniz gibi bu takım Ferrari'ydi. Vettel hiç olmadığı kadar mutluydu. Başından beri olmak istediği yere yıllarca süren mücadelenin ardından ulaşmıştı. Herkes çok heyecanlı, umutlar tavandı. Ama büyük umutlar boşa çıkacak, büyük kırmızı aşkı küle dönecekti. Malezya'da uzun bir aradan sonra Ferrari için bir yarış kazanması onu bulutların üzerine çıkarmıştı. Sonuç olarak 2015 senesi adaptasyon yılı olarak ele alındı. Ne araba ne de Vettel o kadar başarılı değildi. Sebastian Vettel 2016 ve 2017 senelerinde Mercedes'e karşı durabilen nadir isimlerden biri olarak karşımıza çıktı. Lewis'le olan dostluğu başka bir seviyede, rekabeti ise bambaşka bir seviyedeydi. Fakat peşinden gelen yıllarda da takım aynı performansı sergilemeye devam etti.
2019 senesine gelindiğinde ise bu kaotik hava değişmişti. Ferrari aracı belki de son 10 senedir hiç olmadığı kadar hızlıydı. Hatta bu hız Kimi Räikkönen'e bile öne taşımış ve ona birkaç podyum getirmişti. Umutlar bir kez daha tavan yapmış, tüm gözler 4 kez dünya şampiyonu Alman'a çevrilmişti. Tifosiler o sezonun bu sezon olduğuna yürekten inanıyorlardı. Maalesef bu renkli karelerin de siyah beyaza dönmesi çok uzun sürmedi. Vettel gel gitti bir sezon geçirdi. Almanya'da yaptığı kaza ise dönüm noktası olarak tarihe işlendi. O kazadan sonra hiçbir şey bir daha eskisi gibi olmayacaktı. Sezonun belli bir kısmına kadar ortak olduğu şampiyonluk yarışını İngiliz pilot Lewis Hamilton'a kaptırdı. Hamilton o sezon hiçbir yarıştan DNF olmadı, hatta hiçbir yarışı puansız bitirmedi. Vettel'in deli dolu, sporun genç dinamiti olduğu yıllar geride kalmıştı. Artık Ferrari'nin yeni projesi Leclerc'e gayri resmi mentörlük yapıyor, aktivist işlerle ilgileniyordu. 2020 sezonunu 33 puanla, yani tarihindeki en kötü sezon olarak kapatarak kariyeri içinde bir yeni rekor daha ekledi desek yanlış olmaz. Bundan sonraki süreçte Vettel'in ruh halini anlamak için eşinin verdiği şu demeç yardımcı olabilir. Onunla 14 yaşında okulun kantininde bana meyve suyu alırken tanıştım. Eskiden de cömert biriydi, hala cömert. Okulda arkadaşlarına ben Formula 1 pilotu olacağım dediğinde herkes gülüyor, dalga geçiyordu. Bir tek ben ona inanmıştım. Her teneffüs Ferrari'de yarışma hayalini anlatırdı. Hiç sıkılmadan dinlerdim. Red Bull Akademisi'ne alındığındaki mutluluğu hiç gözümün önünden gitmiyor. 2014 senesinin sonunda ise eve geldiğimde sevinçle bağırarak Ferrari'den teklif aldım. Onlar beni istiyor, onlar beni seviyor dedi. İnanamamıştım. Her şey mükemmeldi. Ta ki 2020 senesine kadar. 2020'nin başında artık buraya ait değilim dedi sadece. Kendini hayalindeki takım olan Ferrari'ye artık layık görmüyor, buradan gitmek istiyordu. Bunu söylediği gece hiç uyuyamadım. Onu böyle görmek beni çok üzmüştü. Hikayenin gerisi malum. Vettel Aston Martin ile buluştu. 2021 ve 2022 için bu takımla yarıştı. Fakat sundukları araç felaketti desek yanlış olmaz. Hikayemizin kahramanı ise bu duruma rağmen bir sezon içinde 130'dan fazla geçiş yaptı, birkaç da podyum gördü. 2022 sezonunun sonuna yaklaşırken Sebastian Vettel Instagram hesabı açtı. Formula 1 severleri üzen açıklamasını da buradan gerçekleştirdi. Uzun süredir dönen emeklilik iddialarını doğruladı ve kariyerini noktaladığını açıkladı. 4 kez dünya şampiyonu Alman bu spordan ayrılarak 2023'te griddeki şampiyon sayısını 3'e düşürmüş oldu. Bu inanılmaz kariyeri 299 yarış, 53 zafer, 57 pole pozisyonu, 4 dünya şampiyonluğu ve daha nicelerini sığdırmıştı. Pek çok pilotun başına geldiği gibi Ferrari laneti onu da kıskacına almış ve o bundan sıyrılamamıştı. Hikayemizden çıkarılacak kıssadan hisse ise şu olsa gerek. Kimilerini bir kırmızı tulum, kimilerini ise bir çift kara göz bitirir. Hoşça kalın.
Voi siete la squadra rossa, appassionati, arrenderete mai. La mia fermata sta arrivando, mi è piaciuto stare con voi. Sentito la vostra magia, una sensazione straordinaria. Ragazzi, mi ringrazio per avermi, mi mancherete. Un saluto a tutti voi a Maranello, meritate menzionato qui. E adesso io quasi quasi dirò addio e auguro il meglio. Auguro di essere felice, ma di più essere sano. Tarara, tarara. Grazie.